Merhaba. Şimdi sizlere hisseli tapularla alakalı birkaç detay vereceğim. Hisseli tapularda gayrimenkulünüzü istediğiniz zaman satamayabilirsiniz. İstediğiniz zaman gayrimenkulünüzün üzerine bir yapı yapamayabilirsiniz. İstediğiniz zaman tadilat yapamayabilirsiniz. Çünkü adı üzerinde hisseli. Bu hisse oranları gayrimenkulün tapusunun üzerinde görünmektedir. Eğer tapunuzun üzerinde herhangi bir şey görünmüyorsa tapu müdürlüklerinden tapu sicil kaydını isteyerek bu bilgilere de ulaşabilirsiniz. Hisseli tapunuz var ise ve bunu satmak istiyor iseniz gayrimenkulün diğer hissedarlarının yazılı onayını alma zorunluluğunuz bulunmaktadır. Eğer hissedarlardan bir tanesi gayrimenkulü kendisi satın almak ister ise ön alım hakkına sahiptir. Gayrimenkulü önce kendisine sunmalısınız. Onlar eğer ki gayrimenkulü almak istemiyorsalar gayrimenkulün size ait olan hissesini satabilirsiniz. Gayrimenkulünüz arsa ise parselleyip satamazsınız. Bir daireniz var ise o daire birden fazla kişi adına tapuda kayıtlı ise herkes gayrimenkulün her tarafında eşit miktarda hak sahibidir. Bu durumlarda gayrimenkulü satmak istediğinizde pay sahiplerine sordunuz, satın dediğinde satabildiniz. Satmayın dediğinde ne yapmanız gerekiyor? İşte bu noktada hukuki süreç devreye giriyor. Gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde eğer diğer paydaşlar satmanıza izin vermiyorsa davanızı açıyorsunuz. Ya gayrimenkulü satmak istediğiniz rakamdan paydaşlarınız alıyor ya da hukuki yollarla kendilerinden onay alıyorsunuz. Ben Şener Yılmaz. Sizler için buradayım. Gayrimenkulleriniz ve yatırımlarınızda nasıl daha güvende olursunuz? Nasıl daha karlı olursunuz? Kafanızı yastığa nasıl huzur içinde koyarsınız? Onun için buradayım. Kanalıma abone olun, beni takip edin.